Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde husumetli iki grup arasında çıkan taşlı ve silahlı kavgada bir kişi yaralandı.
Kavga, akşam saatlerinde Birecik ilçesine bağlı Meydan Mahallesi on beş Temmuz Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı iki grup arasında başlayan tartışma kısa sürede büyüyerek taş, sopa ve silahların kullanıldığı kavgaya dönüştü. Kavgada bir kişi vücuduna isabet eden kurşunla yaralandı. İhbarla olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen polis ekipleri cadde üzerinde geniş güvenlik önlemi alırken yaralı sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedaviye alındı.
Barış abi geçebilir miyiz? E, tamam aradan geçecek abi.
Polisin olay yerinde yaptığı incelemede çok sayıda boş kovan bulundu. Şüphelilerin yakalanması için çalışma başlatıldı.
Barış abi geçebilir miyiz? E, tamam aradan geçecek abi. Tamam geç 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 aradan.